Bir saniye, bu kura haksız, haksız abi. 5 tane mehtap var içinde, 8 gelin adayı var. Bunlardan 2 tanesi nişanlı, bir tanesi ilgilendiği bir adayı var.
Konuşma sadece.
Benle mi konuşuyorsun?
Evet. Kura haksız abi.
Ney?
Bak.
8 gelin adayı var. Bunlardan 3'ünü kenara koyduk. 5 tane mehtap çıkıyor içinden.
Hayırdır Erdem, matematik hocası mısın sen? İşine bak.
Mehtap yazmış ya.
Yani sen şimdi icrayı mı şey mi Sorguluyorsun yani?
Kura haksız kardeşim. Kura haksız.
Bu işin başını mı sorguluyorsun? Niye böyle şeyler yapıyorsun?
Koltuktan sekti. Thank you. Vallahi Eser bize şaka mı yaptı yoksa bizi yerin dibine mi sokmaya çalıştı anlamadım. <laughs> Yani tabii ki şaka yaptı ama hani bütün kurada hep mehtap çıktı. Böyle 8 gelin adayı var, 5 mehtap, bilmiyorum. Ama bize ceza kesmeye çalıştı. Ben cezaya gelmek istemiyorum. Hele ki mehtapla.
Karşındaki insanla şu şekilde olduğun zaman gelsene Alişo. Şöyle olduğun zaman bir şeyler anlattığın zaman seni ciddiye alma olasılığı çok düşük. Tamam yine alır ama hani abi nasıl olsa aramız iyi. İşte şu anki anlatılanlar öyle fasafiso deyip geçme ihtimali yüksek. Ama şu an ben bir mesafede tutuyorum ilişkiyi. Ve bu mesafedeyken ona anlatıyorum sürekli bir şeyleri. O da bana anlatıyor.
Anlıyor mu?
Birbirimizi daha iyi anlıyoruz.
Yol kat ediyorlar ya. Hazal çok Öz eleştiri yapmaya
Yani şu anda yol kat ediyor. Öz eleştiri yapmaya başladı. Kendindeki hataları görmeye başladı. Ben zaten kendimdeki hataların farkındayım ve daha da varsa farkına varmaya çalışıyorum. Bu şekilde ilerliyor. Bir yere gidecek. <laughs> Nereye gidecek bilmiyorum. Ne olacak, ne çıkacak? Yani neyle sonuçlanacak bilmiyorum ama fokuslanmış durumdayız birbirimize karşı bu konularda. Mukadderat.
Abi üzülüyorum ya. Sen zamanında bunu yapmış olsaydın şu an bu duruma gelmeyecektin.
Ya Ya ne yapayım Adnan'ım, işte zamanında da yapamadık. O çok sevgiden kaynaklanan bir şey bu.
Senin aşırı sevginden kaynaklı.
Evet, inanılmaz derecede <clears throat> bağlanmaktan, aşktan, kalpten gelen şeyler bunlar.
Sen sevdiğini, aşık olduğunu çok belli ettin.
Ne yapayım abi? Ben duygularını çok yoğun yaşayan bir insanım.
Yok canım, gösterecek zaten.
Şey yapamam ki yani.
Göstermeyecek.
Geri tutamam ki.
Ama şu var.
Adnan'ım.
Aliço, kız buraya geldi, buraya oturdu. Dedi ki ben Emre için geldim, Emre'yi almadan gitmeyeceğim dedi.
Tamam.
Bak kız bunu verdi.
Evet.
Kız burada her gün Emre için bir şeyler yaptı. Emre'yi çok sevdiğini belli etti.
Evet.
Emre tamam onu aldı. İçinde sevgi oluştu mu? Oluştu. Ama Emre'nin en büyük hatası Emre daha çok sevdiğini hissettirdi.
Hissettirince kız kendini geri çekti. Kız kendini geri çekince Emre gitti. Çekti gitti, çekti gitti. Şimdi Emre çekmeye çalışıyor. Kız da gelmiyor, böyle mesafe oldu.
Ama kimin daha çok sevdiğini bilemezsin ki Adnan.
Ama belli bir zaman sonra
Kimin daha çok sevdiğini. Herkes kendine göre en çok sever.
Yapıyla ilgili. Belli oluyordu kardeşim.
Herkes şu an ben bakıyorum mesela ikisi de çok seviyor ama mesela Hazal çok kıskanıyor.
Belli oluyordu.
Mesela o da çok sevgiden.
Evet.
Sevgi tamam.
Anladın mı?
Bak çok
Çok sevgiden o.
Dün mesela akşam bir konuştuk.
seven nasıl anlaşılır biliyor musun?
Dün mesela Dani ile bir ufacık bir şey, bir kelime yüzünden çıldırdı Hazal. Bir kelime.
Bak, Hazal'ın
Anladın mı?
Abi düşünemiyor bak.
o huyu var. Hazal'ın o huyu var.
Paylaşma şeyi yok kızda. Mesela arkadaşlarının da öyle, kendi arkadaşının da öyle, annesinin de öyle. Yani paylaşmayı sevmiyor. Yapısında var. Karakterinde var. Gerçekten çok çok yoğun bir şekilde bağlanıyor.
Ha öyle deme.
Ya seni
İnsan sevdiğini zaten paylaşmaz.
İşte yani çok yoğun bir şekilde
Paylaşmaz zaten.
zaten paylaşmaz da.
bağlanıyor. Ve bak en ufak bir şekilde yani hani aklına böyle ters bir şey sokulduğu zaman bile tepki veriyor.
Tabii canım. Evet.
Ben de veririm abi. Benim de yapımda var. Yani şimdi birisi Dani'nin söylediği de saçma bir şeydi yani. Hani anladın mı?
Abi şunu düşünmesi gerekiyor.
Saçma bir şey söylese burada bir tanesi ben de tepki veririm. Çünkü sonuçta karşımdaki bahsedilen, konusu geçen kişi benim nişanlım.
Şunu düşüneceksin abi.
Yani.
Konu söyleniliyor. Duyarsan ciddiye alırsın, ciddiye alırsan onunla muhatap olursun. Ama duyarsan, ciddiye almazsan dersin ki ya aman ben seninle mi uğraşacağım, ben nişanlımla ilgileniyorum dersin, kenara çekilirsin. Bir olur, iki olur, üçüncü de bir daha ağzını açamaz.
İşte bak öfkem, biliyorsunuz beni az çok tanıyorsunuz artık.
Aa,
Ben çok öfkeli bir adamdım. Burada yontuldum yani resmen. Hani öfkemi böyle
ama çıkıyor abi bazen her hepimizde.
tekrardan çıkıyor.
Evet.
Bunun nedeni de kadın milleti iğneyi öyle bir batırıyor ki, öyle bir biliyor ki yerini.
Kadın, yes. Yeah man. Evet.
Bak kardeşim ne yaparsan yap kaçamıyorsun.
Bunu yok.
Evet.
Kusura bakmayın da bunu hepimiz için söylüyorum, genelleme yapıyorum.
Evet.
Bunun o iğnenin yerine sen zamanda güveniyorsun, diyorsun ki hayatım bak buraya iğne batırılınca çok acıyor diyorsun. Orama iğne batırma tamam mı diyorsun. Tamam diyor, ben diyor zaten o yarayı kapatmak için geldim diyor ama yeri geldiğinde oraya iğneyi bir batırıyor. O yarayı unutma diyor, o yarayı.
Yarayı açıyor.
Sen ne kadar negatif bir adamsın ya.
Abi bak kendim için de söylüyorum diyor.
O yaşadı, adam yaşadığından şey
Hepimiz için söylüyorum diyorum ya.
Tamam.
yapıyor.
Abi ama ne
Sen
Komplekse girmiş.
yapacaksın peki? Ne yapacağım peki Adnan?
güveniyorsun.
Ne
Bunu yapacak.
Bak
Sizin için
yapacağım peki? Bana ne
abi,
geçti.
yapacağını söyle.
Sizin için geçti. Kendim için söylüyorum
katlanacaksın abi,
Ne
kardeşim.
katlanacaksın sevginden, saygından, onunla bir hayata
yapacağını söyle. Evet.
İşte
girdiğinden, o kat yani şey yapacaksın, bir orta yol bulacaksın.
şu an aranızdaki en şanslı insan benim, farkında mısınız?
Hani
Bak abi bir şey söyleyeyim ben size. Bak gerçekten çok net konuşacağım size.
Şu an en şanslı insan benim.
Şimdi insanoğlunda şöyle bir şey vardır abi.
Bitirsin.
Kadına bak kadınına o dışarıda tasladığın o erkekliği taslamayacaksın arkadaş. Anladın mı? Böyle bir şey yok.
Çünkü kadın milletinin yapısında bu zamana kadar hiç kimse evliliğinde, bak hepimiz görmüşüzdür. Tamam çok sert babalar, çok sert şeyler vardır ama belli bir yaştan sonra 50, 60 ya da 40'lı yaşlardan sonra kadın evinde hüküm sürer. Sürüyor. Bunu görüyoruz.
O akıllı kadın,
Abi bir saniye, hayır.
Bunu görüyoruz.
akıllı kadın. Geç onu.
Hayır abi, bir saniye.
O akıllı kadının meselesi abi. Sen şimdiden hüküm
Eğer o benim
Hüküm
sürmesine
kraliçemse, bir saniye
derken
izin veriyorsun.
anla.
başka bir şey diyorum ama.
Bak abi.
Tamam ama sen şimdiden izin veriyorsun odamı çekmesine.
O benim kraliçemse, o benim baş tacımsa benim kral olduğumu bilecek abi.
Evet.
He?
Evin direğin ben olduğumu bilecek.
Tamam
Tamam.
Yeri geldiğinde bak ben istediği kadar taviz veririm, istediği kadar onun istediği şey olsun.
işte.
Ama yeri geldiğinde ben son sözü söylediğimde o buna saygı duyacak.
Öyle zaten.
That's it.
O orası öyle.
Ama öyle o son sözü söylediğimde bana problem çıkarırsa orada problem yaşar.
Ben şunu söylüyorum abi, eğer denge olmazsa hani ya bir taraf çok baskın olacak, bir taraf sakin olacak. Ercan'ın dediğine mesela ben hiç katılmıyorum. Denge olacak abi.
İki taraf çatışıyorsa abi sıkıntı yani.
Eğer denge varsa zaten o ilişki sonsuza kadar yürür gider. Çünkü birbirini anlarsın. Doğru iletişimi kurmuşsundur. Saygı vardır. Sana bazen yanlış gelebilir onun istediği şey. Ama o istiyor diye sen onu mutlu etmek adına yaparsın. Aynı şekilde senin için de geçerli. O da seni mutlu etmek adına ona yanlış gelen bir şey yapar. Anlatabiliyor muyum? O yüzden diyorum denge.
Benim dediğimin neresine katılmadın sen, onu anlamadım Erdem.
Yani tartışmalı bir ilişki ilerlemez abi.
Çok baskın bir karakter, çok sakin bir karakteri ister falan filan diyorsun ya hani eksiğini tamamlar.
Genel olarak öyle ama.
Ben evlendim
Tamam.
Genel olarak
ayrıldım.
Genel olarak öyle.
öyle abi.
3 sene evli kaldım yani.
Ben sadece benim fikrimce doğru olanı
Sen
Ve ben
söylemeye çalışıyorum.
daha hepimizden tecrübelisin bu konuda.
mesela şöyle söyleyeyim size. Ben 3 sene evli kaldım. 59 kiloya kadar düştüm.
Oo.
O kadar stresli bir evliliğim vardı ya.
Kaç kilodan?
Ne yaptın ya?
Vallahi ciddi diyorum.
Seninki
Sen buradan podyuma çıkar yürürmüşsün baba 59 kiloya.
59 kiloya kadar düştüm yani.
çok kavgalı mıydı?
Acayip. Bak. Biz evlendik.
Bak seninki zor ilişkiymiş.
Bak biz evlendik. Bodrum'a gittik balayına.
Bir başladık orada kavga etmeye.
Abartmıyorum. Tatil bitti. Havaalanına geldik. Poşetler vardı.
Allah Bora Bora'ya göndermesin kardeşim.
Şeyleri yok. Valizleri aldım. Bak valizleri aldım. Böyle yere bıraktım. Kafamı çevirdim. Bir tane bayan tam önümde durmuş. Böyle karşılıklı geldik, tamam mı? Orada da benimki orada bekliyor solda. Sen dedi bile bile dedi kafanı dedi sağa çevirdin dedi. Abi bir başladık kavgaya.
Allah.
Bak abartmıyorum sana. Uçağa bindik, İstanbul'da indik, İstanbul'dan eve geçene kadar hiç mi susmaz ya? Abi hiç mi susmaz ya? Balayında başladı zaten. Ayrılana kadar da <laughs> devam etti.
E peki sen sevgiliyken bunları fark edemedin mi o kadar kıskançlık?
Ya biz sevgili...
Sen fazla sevgili
Kısa sürede mi evlendin?
Aynen.
olmamış.
Kısa sürede evlendin.
Yani fazla sevgili... Oğlum bir de yaşımız bizim çok ufaktı. O 17...
Aşık mı oldun? Aşık olduğunu sandın.
Ondan kaynaklı.
Aynen. 17 yaşındaydı o. Ben de 21, 20 o civarda falandım yani.
Bayağı küçükmüş. Kız da bayağı küçükmüş 17 yaşında.
Ben de 18 yaşında, evet.
Ya işte evlilik bir de bakma biraz da piyango yani.
Kıskançlık bak bir şey söyleyeyim mi?
Anladın mı?
Kıskançlık yani kıskançlık abi yerinde olmalı ya.
Tadında, her şey tadında.
Tadında yerinde.
Abi yine de aynı.
Ben daha fazla bir şey söylememe gerek yok.
Çok seviyorsa da kıskanabilir.
Denge dedim, oraya geldiniz yine.
Zararsa.
Benim söylediğim kıvamında.
Evet. Dozunda.
Kıvamında.
Gel buraya ya.
Denge abi. Denge.
Sen iste, kısmetse olur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Kısmetse olur.